Bu hafta uzaktan eğitimin tarihsel gelişiminden bahsedeceğiz. İlk olarak dünyada uzaktan eğitimin tarihsel gelişimini bir göz atalım. Bunun için bir videom olacak. Önce o videoyu bir izleyelim.
1728 yılında ilk uzaktan eğitim çalışması Boston Gazetesi tarafından Steno dersleriyle başlamıştır. Boston Gazetesi bu dersleri duyurmak amacıyla şehrin meydanlarına ilanlarını asmıştır. Yoldan geçerken ilanı gören meraklı bir çocuk yaşadığı anı unutup ilana doğru koşmaya başlamıştır. Karşısında Steno dersleri yazısını görünce annesinin Steno hakkında söylediği şu söz kulaklarında yankılandı.
Steno, harf, sözcük ve terimleri özel işaret ve çizgilerden yararlanarak daha hızlı yazma yöntemidir oğlum.
İşte aradığım fırsat bu. Bir an önce kaydolmalıyım.
Dedi ve Boston Gazete binasına yol aldı. 1833 yılında İsveç Üniversitesi'nde hanımlara mektupla kompozisyon dersleri verilmeye başlanmıştır. 1892 yılında ise Chicago Üniversitesi tarafından ilk mektupla eğitim bölümü açılmıştır. 1919'da Amerika'da ilk eğitim ile ilgili radyo istasyonu kurulmuştur. 1920'de ise bu istasyon sayısı 176'ya yükselmiştir. Çeşitli nedenlerden dolayı örgün eğitim alamayan bireyler için ilk kez Amerika'da mektupla lise eğitimi başlamıştır ve birçok birey bu şekilde eğitim almaya yönelmiştir.
Sınav sonuçları.
1932-1937 tarihleri arasında Amerika'da eğitim televizyonu yayınları Iowa Üniversitesi'nde başlamıştır. 1939 Fransa'da savaş yıllarında uzaktan eğitim ile öğrencilerin eğitimi sağlanmıştır. 1960'da İngiltere'de British Open University açılmıştır. World Wide Web, yazı, resim, ses, film, animasyon gibi pek çok farklı yapıdaki verilere etkileşimli bir şekilde ulaşmamızı sağlayan bir çoklu ortam sistemidir. 1989'da İngiliz bilim adamı Tim Berners-Lee ilk web tarayıcısını yazdı. Web sitesi içeriği büyük ölçüde yayıncı tarafından sağlanan veya etkileşimli kullanıcıların içeriğe ne derece katkıda bulunduğuna veya kullanıcı eylemlerine bağlıdır. Web siteleri öncelikle eğlence için, çoğunlukla bilgilendirici ya da büyük ölçüde ticari, hükümet ya da sivil toplum örgüt amaçları için olabilir.
Öğrenen merkezli yaklaşımla ikinci dilde akademik okuma programı İsrail Open Üniversitesi'nde Kilm Wolf tarafından uygulanmaktadır. E-öğrenme, zaman, mekan ve öğrenme konusunda tercih hakkını kullanma düşüncesinden yola çıkarak öğrenme kavramına yenilik getirmiştir. Öğrenci, öğretmene ihtiyaç duymaksızın e-öğrenme nesneleriyle bireysel hızına uygun öğrenme aşamalarını göz önünde bulundurarak bireyselleştirilmiş eğitim öğretimini tamamlayabilmektedir.
Dünyada uzaktan eğitimin tarihsel gelişimini bir grafik üzerinde analiz etmek istersek, incelemek istersek, öncelikle bunu 3 dönem halinde inceleyebiliriz. Birinci dönem yazışarak, ikinci dönem görsel işitsel araçlarla ve üçüncü dönemde bilişim tabanlı şeklinde dönemlere ayıracak olursak 3 dönem şeklinde bu şekilde inceleyebiliriz. Evre olarak da 1720'de başlayan bir mektupla, daha sonraki evrede 1925'te başlayan radyo ve TV dönemi, 1970'lerde açık üniversite, 1980'lerde telekonferans ve 1990 ve sonrasında ise internet ve web evreleri şeklinde incelenebilir. Ve değişim olarak da öncelikle öğretim merkezli, daha sonra da bu uzaktan eğitim öğrenme merkezli şeklinde bir değişim gerçekleşmiş. Yine ilk başta uzaktan eğitim şeklinde olan bu süreç açık ve uzaktan öğrenme şeklinde bir değişim geçirmiş. Videomuzda da izlemiştik ama burada gene kısaca bir tekrar edelim. 1728 yılında ilk uzaktan eğitim çalışması Boston Gazetesi'nde steno dersleriyle başlamış. Bu stenografi çabuk yazma sistemi olarak tanımlanabilecek bir sistem. Söz konusu amaca ulaşabilmek için noktalama işaretleri ve kelimeler yerine semboller ve kısaltmalar kullanılır. Sol taraftaki grafikte bunu göstermeye çalıştık, bu semboller ve kısaltmaları. 1833 yılında İsveç Üniversitesi'nde kadınlara mektupla kompozisyon dersleri verilmiştir. 1840 stenografi eğitimcisi olan Isaac Pitman, İngiltere Bath'te mektupla steno öğretmeye başlıyor. Pitman genellikle ilk modern eğitimci olarak bilinir. Tarihsel gelişim içerisinde bir diğer başlık 1892 yılında Chicago Üniversitesi'nde ilk mektupla eğitim bölümü açılmıştır.
1898 yılında İsveç'te kurulan ve uzaktan eğitimde dünyanın önde gelen kurumlarından olan Hermans kurulmuştur. Bu kurumda dil eğitimi yapılmıştır. 1906 yılına geldiğimizde ise yazışmalı ilköğretim Amerika Birleşik Devletleri'nde başlamıştır. Tarihsel gelişim içerisinde 1919'da Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk eğitimle ilgili radyo istasyonu kurulmuştur. 1920'de yine Amerika Birleşik Devletleri'nde 176 tane eğitim amaçlı radyo istasyonu kurulmuştur arkadaşlar. 1923'te Amerika Birleşik Devletleri'nde mektupla lise eğitimi başlamıştır. 1932 ile 1937 yılları arasında ABD'de eğitim televizyonu yayınları Iowa Üniversitesi'nde başlamıştır. 1939'a geldiğimizde ise Fransa'da savaş yıllarında uzaktan eğitim ile öğrencilerin eğitimini sağlamıştır. 1960 yılında İngiltere'de British Open Üniversitesi açılmıştır. 2012 yılında Coursera platformu açıldı. Böylece dünyanın farklı üniversitelerinden sertifikalı eğitimler alınabilir hale gelindi. Türkiye'de uzaktan eğitimin tarihsel gelişimini bir grafik üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Önce dünyadaki gibi dönem olarak birinci dönem tartışma ve öneriler var. İkinci dönemde yazışarak diye geçen bir dönem var. Üçüncü dönemde görsel işitsel araçlarla ve dördüncü dönemde bilişim tabanlı diyelim. Evre olarak 1923-55 arası kavramsal bölüm oluşturuyor. 56 ile 75 arası mektupla, 76-95 arası radyo ve televizyon ve 96'dan sonra ise internet ve web kısmını görmekteyiz. Aşama olarak ilk bölümde kuluçka, sonra olgunlaşma, sonra ana akım şeklinde aşamalardan bahsedebiliriz. Ve değişim olarak yaygın eğitim, uzaktan eğitim, açık ve uzaktan öğrenme şeklinde, yine bir başka kategori olarak eğitim, öğretim ve öğrenme şeklinde ve son olarak da öğretim merkeziden öğrenme merkeziye doğru bir değişim olduğunu Türkiye'deki uzaktan eğitimin tarihsel gelişimini bir bu şekilde analizini yapabiliriz. Türkiye'de uzaktan eğitim ilk olarak 1927 yılında eğitim sorunlarının görüşüldüğü bir toplantıda ele alınmış fakat uygulamaya geçirilememiştir. Konu ile ilgili tartışmalar 1950'li yıllara kadar devam etmiştir.
Bu süreç içerisinde önemli başlıklardan biri 1956 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde oluyor. Banka ve Ticaret Hukuku Araştırma Enstitüsü'nde uzaktan eğitim çalışmalarına başlanıyor. 1961 yılında Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde Mektupla Öğretim Merkezi kuruluyor. 1966 yılına geldiğimizde ise bu Mektupla Öğretim Merkezi'nin Genel Müdürlüğü kuruluyor. 1975'te ise yay kur eğitimleri uzaktan eğitim uygulamalarıyla gerçekleştirilmeye başlandı. 1978 yılında Açık Üniversite kurulmasına karar verildi ve 1981 yılına geldiğimizde Anadolu Üniversitesi'nde bir açık öğretim fakültesi açıldı arkadaşlar. 1981 yılında Anadolu Üniversitesi TRT ile işbirliği yaparak okul televizyonu kullanarak eğitim vermeye başladı. Açık Öğretim Fakültemizden sonra 1992 yılına geldiğimizde Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde Açık Öğretim Lisesi'nin de açılması gerçekleşmiş oldu. 1996'da Bilkent Üniversitesi'nin video konferans sistemiyle Amerika Birleşik Devletleri'nden ders vermeye başlaması ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Enformatik Enstitüsü'nün uzaktan eğitim çalışmalarına başlatması ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin uzaktan öğretim merkezinin kurulması 1996 yılındaki önemli gelişmeler ve 1997'de Açık İlköğretim Okulu da kuruldu. 1998'de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde internet ile eğitim kullanılarak internete dayalı eğitim IDEA asenkron olan bu paket uygulaması başlatıldı. Böylece internet üzerinden sertifika programı da ilk olarak Türkiye'de başlatılmış oldu. 1999'a geldiğimizde Fırat Üniversitesi'nin çevrim içi ortamda ders yayınlamaya başladı. Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde uzaktan yüksek lisans dersleri verilmeye başlanıyor ve Anadolu Üniversitesi uzaktan eğitim tezli yüksek lisans programını başlatıyor. 2000 ve 2001'de İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde EMBA programına başladı. Yüksek lisans programı. Sakarya Üniversitesi'nin uzaktan eğitim çalışmalarının başladığını görüyoruz. Yine Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde çevrim içi uzaktan eğitim faaliyetleri başladı şeklinde önemli başlıklarda söyleyebiliriz.
2009'da İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Uzaktan Eğitim Programları kuruldu. Yine Atatürk Üniversitesi aynı şekilde Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi kuruldu. Ve 2010'da İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Açık Öğretim Programları açıldı. Atatürk Üniversitesi yine aynı şekilde Açık Öğretim Fakültesi'ni kurdu diyelim. 2013'te Anadolu Üniversitesi'nin Akadema ve Atatürk Üniversitesi'nin ise Atademix ile kitlesel açık çevrim içi dersleri başladı. Günümüzde artık birçok üniversite bu açık çevrim içi dersleri veriyor. 2015'te Campusera platformu kuruldu. Üniversitelerden sertifikalı online eğitimler sunulmaya başlandı. Günümüzde de uzaktan eğitim çalışmaları devam etmektedir diyelim. Ve Türkiye'deki uzaktan eğitimin tarihsel gelişiminde önemli başlıkları bu şekilde size kısa bir şekilde vermeye çalıştık.